Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında enfes bir biber dolması tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Burada 800 gram dolmalık biberim var. Yeşil ve kırmızı karışık. Öncelikle yıkadım, hazırladım. Şimdi biberlerimin içerisini çıkartıyorum. Biberlerimin içini temizledim. Şimdi kenara alıyorum. İç harcını hazırlamaya geçiyorum. 1 su bardağı bulgurumu kabıma alıyorum. 1 su bardağı pirinç. Bunları 2-3 kez iyice bir yıkıyorum. Pirincimi ve bulgurumu yıkadıktan sonra bir tane orta boy soğanı ince ince doğradım. Onu da üzerinden ilave ediyorum. 100 gram kıyma ilave ediyorum. Baharatlarını ilave edeceğim. 1 çay kaşığı fesleğen, 1 çay kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu harcımı iyice bir karıştırıyorum. İç harcımı da iyice karıştırdıktan sonra şimdi dolmamı doldurmaya geçiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığıyla doldurursak biberlerin içerisi daha güzel rahatça dolar. Şöyle fazla doldurmayalım. Bir kaşık eksik koyalım. Daha sonra dilimlediğim domatesle bu şekilde kapatıyorum ve tencereme diziyorum. Fırında dolmayı mutlaka bu yöntemle yapın arkadaşlar. Asla içi çiğli kalmıyor. Öncelikle ocakta bir 5 dakika pişireceğiz. Daha sonra fırına alacağız. O şekilde pişirirsek içleri asla çığlı kalmıyor. Biberlerimizi de tekrardan şöyle 2-3 yerden delelim. İçerilerine su geçsin ve tabanları güzelce pişsin. Böyle bir 4-5 yerinden deliyorum. Dolmalarımı hepsini doldurdum. Şimdi sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için tekrardan yarım yemek kaşığı biber salçasını kaseme alıyorum. Silme bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Şöyle sıcak suyla salçamı iyice dağılana kadar çırpıyorum. Şimdi sosunu ilave ediyorum. Şöyle aradan döküyorum.
Ve üzerine tekrardan şöyle biberlerin üstüne gelecek şekilde sıcak suyu gezdiriyorum. Biberlerin yarı belinde suyunu da koyduktan sonra şimdi ocağa alıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Dolmam kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatıyorum. Daha sonra fırına alıyorum. Dolmamı 5 dakikadan fazla pişirdim arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tuttum. Tam 7 dakika pişirdikten sonra şimdi tenceremi fırına alıyorum. Fırında pişirirken tencerenin kupları böyle yanmayan kuplardan olsun arkadaşlar. Ya da böyle yanmayan kuplu tencereniz yoksa bu şekilde bir 6-7 dakika pişirdikten sonra tekrardan bir küçük bir borcama falan kaşıkla çıkarıp üstüne de suyunu döküp o şekilde de fırına sürebilirsiniz. Şimdi ben tenceremi fırına sürüyorum. Fırınımı önceden 170 derecede ısıttım. Şimdi tenceremi de koydum. Kapağını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Dolmamı fırında tam 40 dakika pişirdim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlendirip servise geçiyorum. Dolmamı 10 dakika beklettikten sonra şimdi servise geçiyorum. Şöyle yoğurtla da servis edersek mis gibi bir dolma oldu arkadaşlar. Şöyle de içinin nasıl pişip pişmediğini de size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu yöntemle yaparsanız içi de mis gibi pişer arkadaşlar. Şöyle de yoğurtla daha da lezzetli bir hale gelir. Evet arkadaşlar, bugünlük de dolma tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.